Takvim yaprakları 2000'i gösterdiğinde Galatasaray ile 4 sene üst üste şampiyon olan Fatih Terim bu şampiyonluğu taçlandırmak ve daha önce Türk futbol tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir başarının, bir kupanın peşindeydi. 17 Mayıs 2000'de Danimarka'nın başkenti Kopenhag'da bulunan Parken Stadyumu Galatasaray ve Arsenal'ı UEFA Kupası finali için konuk etti. Hakem son düdüğü çaldığında Galatasaray UEFA Kupası'nı müzesine götürürken Fatih Terim'in önünde artık yeni kapılar açılıyordu. O takımdan birçok futbolcu yurt dışında önemli takımların transfer listesine girmiş ve birçoğu transfer olmuştu. Tabi oyuncularına bu kadar talip olan kulübün teknik adamına da talipler olmaz mı? İmparatorun bir sonraki durağı İtalya olacaktı. Abone olup like attıysak Bi Dolu Futbol başlıyor. Herkese keyifli seyirler. Yeni sezon hazırlıkları başlarken İmparator Serie A takımlarından Fiorentina ile anlaşmıştı. Takımın yıldızı Batigol Roma'ya satılmış, takım bu sorunu elindeki imkanlarla halletmek durumunda kalmıştı. İlk 6 haftada yalnızca bir galibiyet alan UEFA kupalarından da elenince takımın sahibi Gori, Fatih Terim takımın başındayken yeni hoca arayışlarına girdi. 6. haftadan sonra takım hızlı bir yükselişe geçti. Galibiyet serileri bir anda Fiorentina'yı 3. koltuğuna taşıdı. Takım ve şehir Fatih Terim'le duygusal bir bağ kurdu. Kupada finale kadar yükseldiler. Bu durum karşısında taraftar da devreye girdi ve Fatih Terim'le kulüp arasında yeni sözleşme yapılması için baskı kurdu. Kurt kışı geçirir fakat yediği ayazı unutmaz derler ya, işte Fatih Terim ve kulüp sahibi Gori arasındaki durumu net bir şekilde anlatan bir söz. Terim görevinin başındayken başka adaylarla görüşülmesini kabullenemedi ve sindiremedi. Başkan Gori'yi samimiyetsiz buluyordu. Taraftar her ne kadar ısrarcı olsa da iki taraf anlaşamadı ve Fatih Terim sezon sonunda görevden ayrılacağını açıkladı. İtalya Kupası'nı Mancini yönetiminde kazanan Fiorentina'da maç sonu futbolcular ve Mancini dahil herkes bu başarının asıl sahibinin Fatih Terim olduğunu belirttiler. Fatih Terim ise Fiorentina ile vedalaşıp bir sonraki durağına, yani İtalya'nın ve dünyanın devlerinden birisi olan Milan'a hazırlanıyordu. Milan'a gelirken yoğun bir taraftar desteğiyle geldi ve işler onun adına iyi başladı. Avrupa'da yoluna kayıpsız devam eden İmparatorun öğrencileri ligde 3 galibiyet ve 1 beraberlikle 10 puan toplamayı başardı. Özellikle Inter'e karşı alınan 4-0'lık galibiyet Fatih Terim'i bir anda İtalya'nın en çok konuşulan adamı yaptı. Taraftarlar onun için her maçta slogan ve özel pankartlar yapıyor, saha dışında gördükleri yerlerde sevgi gösterilerini ve şükranlarını sunuyorlardı. İmparator sloganları statta dakikalarca sürdü. Artık Fatih Terim sadece Türkler için değil, İtalyanlar için de bir imparatordu. Şöhreti her geçen gün artan Fatih Terim reklamları televizyonlarda saatlerce dönen ve şöhretiyle takımı gölgede bırakan güçlü bir figüre dönüşmüştü. Bu durum haliyle Milan'da bazı oyuncuları rahatsız etti ve bunu yönetimle paylaştılar. Önce yapılan antrenmanlardan şikayet ettiler, sonra da ciddiyetsizlikten. Milan'ın beyefendileri, bu klas adamlar yalan yanlış kulüp sahiplerini doldurdu. Bu iddiaların altı boştu ama bir bahane bularak Fatih Terim'i göndermek istediler. Torino deplasmanından mağlubiyetle dönen Milan fırsat bu fırsat deyip Fatih Terim'le yolları ayırdı. Yollar ayrıldıktan sonra Fatih Terim'i karalama kampanyaları başlattılar.
Öyle bir algı yarattılar ki Fatih Terim'e başarısız imajı yaratıldı. Terim Milan kariyerine 13 maça çıktı, 8 galibiyet, 3 beraberlik ve 2 mağlubiyet aldı. Bu istatistikler bile onun için yaratılmaya çalışan algıyı yerle bir etmeye yeterli. Futbolcuların başlattığı kumpanyaya yönetim de dahil oldu. Çünkü Fatih Terim imajının kendi önlerine geçmesinden korktular. Ancak ne yaparlarsa yapsınlar Fatih Terim'in İtalya serüveni, İtalya'da taraftarlarla kurduğu bağ onu milyonların sevdiği bir isme dönüştürdü. Üzerinden onca yıl geçmesine rağmen İtalya'da ona aynı sevgi devam ediyor. Bu sevginin sonu yok. Üzerinden yıllar geçse de Terim'in ismi orada hep aynı anılıyor. Grande Terim. Bir insan bir yerde imparatorsa o her yerde imparatordur. Dünyada iki şeyin taklidi yapılmaz. Biri liderlik, diğeri cesaret. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.